Bu hikaye İstanbul'da yaşanmış gerçek bir olaya dayanmaktadır. Cinlerin insan hayatına nasıl müdahale edebileceğini göstermektedir. Cinlerin varlığına inanmayanlar için bile düşündürücü ve ürkütücü bir deneyimdir. iki bin on sekiz yılında iş görüşmesi için İstanbul'a gelen Kaan, eski bir asker arkadaşı olan Rıdvan ile buluşmaya karar verir. Eminönü'nde buluştuktan sonra birlikte vakit geçirirler ve Rıdvan arkadaşını evine davet eder. Rıdvan'ın evi metruk binaların ve gecekonduların yoğun olduğu bir mahallede bulunmaktadır. Eve girdiklerinde Kaan evde Rıdvan'dan başka kimseyi görmez. Ancak Rıdvan eşinin yemek hazırladığını söyleyerek onu mutfağa davet eder. Masada çeşitli yemekler hazırdır. Fakat evde başka birinin varlığına dair hiçbir iz yoktur. Bu durum Kaan'ın tüylerini diken diken eder. Uzun bir vakit geçtikten sonra Kaan artık kalkmak ister. Evi saat yirmi iki otuzda terk eden Kaan sokakta dört genç tarafından durdurulur. Gençler ondan sigara ve para isterler. Tam bu sırada gençlerden biri Kaan'ın arkasında kanatlı bir varlık gördüğünü iddia eder ve panikleyerek kaçarlar. Şaşkınlık içinde kalan Kaan, Rıdvan'dan telefon alır. Rıdvan ona direkt otele gitmesini ve eşinin onu koruyacağını söyler. Kaan otele varana kadar etrafındaki insanların ve hayvanların ondan korkarak uzaklaştığını fark eder. Bu olaydan sonra Rıdvan ile iletişimini keser. Yaşadıklarını unutmaya çalışır. Fakat unutamaz. Kaan merak eder ve araştırma yapar ve arkadaşı Rıdvan'ın bir cinniya ile evlendiğini öğrenir.